Ankara Caddesi'nden Soğanpazarı'na sapan yol güzergahında Tozlu Camii'ye kadar olan dilimde Büyükşehir Belediyesi muazzam bir trotuar çalışması yapıyor ve kısa zamanda bitirilmek için ekipler son derece süratli hareket ediyorlar. Buradaki şimdi nedir yapılmakta olan düzen? Anlat bize.
Kaldırımları yapıyoruz abi burada. Aha, kaldırımlar yenileniyor.
Kaldırımları. Hı hı. Yol. Yol da aynı şekilde düzelecek herhalde.
Yol da aynı şekilde düzenlenecek.
Değil mi? Bu taşların estetiği açısından daha güzel olacağını iddia ediyorsunuz inşallah.
Aynen.
Ve zemine de çok dikkat etmişsiniz. Demir.
sıfır otuz sekiz malzeme seriyoruz üzerine.
Herhangi bir çöküntüye sebebiyet vermemek için.
sıfır otuz sekizin üzerine çesan, çesanın üzerine beton atıyoruz.
Oo. Yani yarın bir gün çökme yapmaz. Değil mi?
Aynen öyle. Çok güzel olacak.
O güvenceli.